O, yaptığı açıklamalar, aşk hayatı, polemiklerle yıllardır gündemden düşmeyen bir isim. Dünden bugün hayatına birçok yaşanmışlık, hüzün, mutluluk, acı, kayıp sığdırdı. Çok sevdi, çok üzüldü. Acısını çoğu zaman kahkahalarla saklamaya çalıştı. Her şeye rağmen hayata karşı olan savaşından hiçbir zaman vazgeçmedi. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz sözlerini doğru çıkararak ne yaşarsa yaşasın bir şekilde üstesinden gelmeyi başardı.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
En dipten zirveye doğru emin adımlarla ilerledi. Ama elbette şöhretin kapısı şöhretin kurallarına tabi olanlara açılıyordu sadece. İşte Gülben Ergen'in geçmişindeki trajik olaylar, aşk, şöhret için ödenen bedeller, bitmek bilmeyen polemiklerle dolu hayat hikayesi. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Mazhar ve Gülser Ergen çiftinin ikinci çocuğu olarak İstanbul Erenköy'de doğdu. Anne Gülser Hanım ilk çocuğu Rıfat'tan sonra bir kızı olsun istemişti. Baba evle fazla ilgilenmese de Güzelbahçe Kliniğinde doğan kızına Gülben ismini vermiş ve sevinçten ağlamıştır. İlkokuldan sonra Erenköy Kız Lisesi'nde orta öğrenimini tamamlayan Gülben, lise öğrenimini ise Kadıköy Ticaret Lisesi'nde devam ettirdi. Daha liseyi bitirmeden birçok mağazada satış görevlisi olarak çalıştı. Gülben lisedeyken annesiyle babası yollarını ayırdı. Abisi Rıfat babada, Gülben ise annesinin yanında kaldı. Baba Mazhar ayrılık sonrası apar topar ikinci evliliğini yapmıştı. Gülben ise durumdan henüz habersizdi. Erkekleri anlamaya çalıştığı yaşta bir gün babasının evine gittiğinde kapıyı tanımadığı bir kadın açmış, Gülben üvey annesi olduğunu anlamıştı. İlk darbe babasından gelmişti. Sonra babası ve abisiyle ayrılan evleri ayrı şehirlere dönüştü. Baba, oğlu Rıfat'ı da alarak yeni eşiyle Antalya'ya göç etti. Kaderin henüz orada onlara neler hazırladığını bilmeden. Babası ve abisinden uzakta annesiyle bir başına kalan Gülben hayata sıkı sıkı tutunmak zorundaydı. Ev hanımı olan Gülser Hanım'ın geçimi eski eşi Rıfat'tan gelecek olan nafakaya bağlıydı.
Küçük kız Gülben, halısı, telefonu olmayan evde çalışıp kazandığını canım dediği annesine getiriyordu. Hayatında olan iki erkek, babası Mazhar Bey ve abisi Rıfat Bey, Gülben'i çok sevmelerine rağmen bir o kadar da incittiler. Abisi Rıfat'la çok kavga etti. Babası Mazhar Bey'le bir türlü sarmaş dolaş olamadı. Ama o ikisini de kaybettikten sonra çok sevdi. Biricik abisi yirmi iki yaşında tek kurşunla öldürüldü. Bu gizemli ve ani ölümün ardından babasını da kaybetti. İki sevdiği erkek Antalya'da aynı mezarlıkta yatıyor. Ama acıyla yaşamak ve hayata tutunmak zorundaydı Gülben. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Hürriyet gazetesi tarafından sinema güzeli seçildiğinde de henüz on altı yaşında lise öğrencisiydi. Bu yarışma sayesinde tanınan bir yüz haline gelen Ergen, mezun olduktan sonra iç çamaşırı askılı yaparak dahil oldu renkli dünyaya. Lise son sınıftaysa oyunculuğa ilgi göstermeye başladı. Ancak o zamanlar oyunculuğa sanat olarak değil, yalnızca para kazanmak için yönelmişti. Tiyatro üzerine hiçbir eğitim olmamasına rağmen bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Bülent Ersoy ve İsmet Özhan'ın başrolünde olduğu Biz Ayrılamayız filminde rol alarak sinemaya adım attı. Ardından Kenan Kalay'la Deniz Yıldızı isimli filmin başrolünü paylaştı. Ergen'in Seren Serengil'le tanışması da bu dönemde oldu ve bu tanışma Gülben'in kariyerinde çok önem taşıyor. Bir televizyon kanalının kapısında yanına gidip böyle tanışmıştı Seren Serengil'le. "Merhaba, tanışabilir miyiz? Ben Gülben," dedi sevecen bir ifadeyle. "Ortak arkadaşlarımız var ve ben sizi çok seviyorum," diyerek Seren'e iltifat etti. Seren şaşırdı. Nazikçe teşekkür etti. Bir süre sohbet ettiler. Seren, Gülben'i çok yakın ve samimi buldu kendine. Sonrasında yıllarca sürecek kavgalarıyla sık sık gündeme gelecek olan iki ünlünün tanışması bu şekilde olmuştu. Zamanla Ergen ve Serengil'in bu samimiyeti arkadaşlığa dönüştü. Seren'le tanıştığı dönemde Aydan Şener'le birlikte İki Kız Kardeş dizisinde oynuyordu. Ve Seren Serengil'in Emrah'la sahneye çıkacağı bir gün alt kadroya bir isim lazım oluyor. Kim olsun diye düşünürken Seren'in aklına Gülben geldi.
Gülben'e seni sahneye çıkarayım mı diye soran Seren'e hayatta çıkmam dedi Gülben. Serense çıkarsın, yakın arkadaşız. Hem yan yana olur hem eğleniriz. Bak sadece yedi şarkı ezberleyeceksin dedi. Gülbense yok hayır benim sesim karga gibi, ben nasıl şarkı söyleyebilirim ki diye söyleniyordu. Bir süre sonra ise ikna oldu. Seren, Gülben'e sahnede nasıl durması, izleyicilerle nasıl diyalog kurulması gerektiğini, kısacası her şeyi öğretiyor ve yardımcı oluyordu. Gülben'in bu yeni kariyeri için elinden geleni yapıyordu Serengil. Ergen ise bugünlerde verdiği farklı röportajlarda onu sahneye ilk çıkaran kişinin İbrahim Tatlıses ve Bülent Ersoy olduğunu söylese de bin dokuz yüz doksan dört yılında verdiği bir diğer röportajda sahneye çıkmasına vesile olan kişinin Seren Serengil olduğunu açıkça söylemişti.
Ben de çok severim.
Beraber bir şovu var.
Ben onun herkesten çok iyiliğini isterim. Çünkü onu sahneye biliyorsunuz ben çıkarttım. O yüzden her zaman çok iyi olmasını çok isterim.
Öyle mi? Yani sizin sanat hayatı.
Hatta bu röportajda Hülya Avşar'la ilgili ona hayranım, keşke bir gün onun gibi olabilsem şeklinde konuşmuştu. Ve Seren Serengil ile Gülben Ergen'in arasını bozacak o olay yaşanıyor. Gülben, Seren'in sevgilisi Alican isminde evli iş adamının abisiyle Seren'den gizli tanışmış ve Seren'le paylaşmamıştı. Hatta Seren'le Ali Yıldırım'ın arasının bozulmasına neden olacak sözler söylemişti abisine. Bu kadar emek verip sahnelere çıkarttığı Gülben ona minnet duyacağı halde onun mutluluğuna engel olmuştu. Basında yer alan bu haberden sonra Seren Serengil ve Gülben Ergen aynı camiada yer almalarına rağmen bir daha birbirleriyle hiç konuşmadılar. İki ünlünün düşman olmalarına neden olan olay bu şekildeydi. Seren Serengil ile Gülben Ergen küstükten sonra Seren, Gülben'i Maxim Gazinosu'ndaki kadrodan Sacit Aslan'la konuşarak attırmak istiyor. Sacit Aslan, Seren'in bu isteğini yerine getirmek istediğinde İbrahim Tatlıses araya girip Gülben'i koruyor ve kadroda kalmasını sağlıyor. O sıralar Gülben Ergen'le İbrahim Tatlıses'in aşk yaşadığına dair çeşitli iddialar olsa da Tatlıses'in eşi Derya Tuna'yla Gülben'in yakın arkadaş olması bu iddiayı yalanlar nitelikteydi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Tatlıses Haydi Söyle şarkısının klibinde Gülben Ergen'i oynatıyor. Ergen ilk defa bu kliple geniş kitlelerce tanınırlık kazanıyor. Maksim'de sahne alan Gülben o sıralar artık az solistliğini ilan ediyor. Artık Seren'in tanıştırdığı modacı Canan Yaka'nın manevi kızı olmuştur. Canan Yaka ise yeraltı dünyası ile olan bağlantılarıyla da bilinen biridir.
Ergen bin dokuz yüz doksan beş yılında sahne aldığı mekanda iş adamı Erol Evcil'le tanışıyor. O dönem Erol Evcil Zeytin Kralı olarak bilinse de aslında herkes onun mafya babası olduğunu biliyor. Gülben, Evcil'in hayat şartlarına uymak için işini bırakıyor ve sevgilisiyle dünyayı dolaşıyor. İki buçuk senenin sonundaysa sevgilisi Erol Evcil'i ikna ederek kariyerine geri dönüyor. Zamanında benden şarkıcı olur mu diyen Gülben Ergen, bin dokuz yüz doksan yedide Merhaba adlı ilk albümünü çıkardı. İbrahim Tatlıses kariyerine geri dönen Ergen'e Fırat dizisinde rol veriyor. Bu dizide canlandırdığı karakter Gülben Ergen'in kariyerinin bu ikinci aşaması için kilit bir karakter oluyor. Çünkü bu noktadan sonra Anadolu kadını portresini çizmeye başlıyor. İlk dizilerinde oynadığı baştan çıkarıcı kadın çizgisinden tamamen uzaklaşarak cefakar anne rolüne geçiyor. yirmi sekiz Şubat darbesinden sonra T G R T kanalında değişiklikler yapan kanalın sahibi Enver Ören, dönemin ünlü isimlerini kanala davet ediyor. Erol Evcil'in kankası Alaaddin Çakıcı'nın ricasıyla Osman Yağmurdereli daha önce Türkan Şoray'ı düşündüğü Marziye rolünü Gülben Ergen'e teklif ediyor. Gülben, Kadir İnanır'la birlikte Marziye dizisinde rol alarak kanala gün birinciliği götürmeye başarıyor. Bu diziden sonra ise Ergen'e aynı kanalda sabah programı sunuculuğu teklif ediliyor. Ama Gülben'in iki ay önce ayrıldığı Erol Evcil'in tutuklanması onun da başını ağrıtıyor. Ergen'in mal varlığına bir süre tedbir koyuluyor. Büyük bir aşk beslediği Erol Evcil'le yollarını demir parmaklıklar ayırmış, bunun yanı sıra bir de maddi zorluklar ortaya çıkmıştı. Evcil tutuklanmadan önce Gülben Ergen'le evlilik tarihi bile belirlemiş, hatta Gülben'in gelinliği bile hazırmış. Gülben, Erol Evcil'le ayrılığının ardından özel hayatının işini etkilemesine izin vermek istemeyerek bir süre sessiz kalıyor. Bu dönem katıldığı Yasemin'in Penceresi programında Erol Evcil'le düğün hazırlığı aşamasında dikilmiş olan gelinliği sürpriz bir şekilde stüdyoya getiriliyor ve Gülben gözyaşlarına hakim olamıyor. Gülben'in bu gözyaşlarından çok etkilenen ünlü şarkıcı Sezen Aksu, Sandık Lekesi şarkısını onun için yazıyor. Bu zorlu süreçten sonra hayat ona bir şans daha veriyor. T G R T kanalındaki güçlü bağlantıları sayesinde ise maddi sıkıntılarını ve düşüşte olan kariyerini çabuk toparlamayı başarıyor.
Sabah programı sunuculuğuna başlayan Gülben, Seren Serengil'i konuk olarak çağırmak istese de Seren buna yanaşmıyor ve araya T G R T kanal sahibi Enver Ören giriyor. Eğer Seren Serengil ile Gülben Ergen barışmazlarsa kanalın aile imajının zedeleneceğini söyleyerek Seren'i deyim yerindeyse zorla programa çıkartıyor. Ve yıl iki bin bir. Yabancı dizi uyarlaması olan Dadı dizisinin başrolünde oynamak için isim aranıyor. Teklif ilk önce Aydan Şener'e götürülse de Şener kabul etmiyor. Sonrasında Ergen'e teklif götüren yapımcı onunla anlaşma sağlıyor. Dadı dizisiyle Gülben Ergen en büyük patlamasını yaşıyor. Haldun Dormen, Kenan Işık gibi dev isimlerle oynayarak ismini zirveye taşıyor. Gülben'in popülaritesi hızla artıyor. Polemikler de bitmek bilmiyor tabii ki. O sıralar Hülya Avşar'la seneler boyu sürecek olan söz düellosu başlıyor. Kariyer basamaklarını hızla tırmanan Gülben Ergen, Dadı dizisinin ilk sezonu sırasında Sade ve Sadece albümünü hazırlıyor. Canan Yaka'dan sonra en büyük destekçisi Şehrazat'tan, Sezen Aksu'dan, Kenan Doğulu'dan aldığı şarkılar albümün tutmasını sağlıyor. Ve Gülben artık bir pop şarkıcısı olarak kendini ispat ediyor. Bu sırada sadece altı sene önce alt kadrosunda çalıştığı İbrahim Tatlıses'in Tarabya'daki villasını satın alıyor. Tam bu sıralar sürekli Yeşim Salkım'ın eşi Hakan Uzan'la aşk dedikoduları çıkan Ergen, iddiaları yalanlamaya çalışmasına rağmen Yeşim Salkım gibi bir düşman kazanıyor. Ergen'in yer aldığı Dadı dizisi ikinci sezonda sürpriz bir şekilde Uzanların sahip olduğu Star T V'ye transfer oluyor. Uzan grubu aynı zamanda Rumeli Hisar konserlerini de düzenliyor. O yaz Rumeli'de sıkça sahne alan Gülben, Mustafa Erdoğan'la da bu sırada tanışıyor. Dadı dizisinin ardından hız kesmeden Hürrem Sultan dizisinde yer almaya başlıyor Gülben. Dizi tutmasa da Gülben popülaritesinden bir şey kaybetmiyor. iki bin üç yılında ise Ergen'in kariyerini sarsan kaset skandalı ortaya çıkıyor. Sorguya alınan Gülben, bin dokuz yüz doksan ikide çekilen bu kasettekinin kendisi olduğunu itiraf ediyor ve sakallı kişinin İlyas Atak olduğunu açıklıyor.
Hakan Ozan'a ulaşan bu kasetin ortaya çıkmasını sağlayan kişi olaraksa Yeşim Salkım gösteriliyor. Bu olay sonrası Gülben Ergen eve kapanıyor. Bir süre sonra ise bir reklam şirketinde çalışmaya başlayarak kariyerine dört gözle sarılıyor. Ve yeni albümü Uçacaksın için sıkı çalışmalara başladı. Albüm sonrası çıktığı konserle artık geri döndü mesajını verdi. Bu dönem Ergen'in aşk hayatında da sürpriz gelişme yaşandı. Eylül iki bin dört tarihinde Mustafa Erdoğan'la nikah masasına oturdu. Her seferinde birbirlerine aşk dolu sözler söyleyen ünlü çiftin iki bin yedide ilk çocukları Atlas, iki bin dokuz yılında ise ikiz bebekleri Ares ve Güney dünyaya geldi. Aynı yıl kariyerinde de yükselişe geçen şarkıcı Oğuzhan Koç'la düet yaptı, Giden Günlerim Oldu şarkısıyla uzun süre müzik listelerinde bir numarada yerini aldı. Nisan iki bin on iki yılında ise Gülben Ergen ve Mustafa Erdoğan yollarını ayırdılar. Bu evlilikten bir süre sonra Ergen'in adı haber sunucusu Erhan Çelik'le anıldı. İkilinin birlikteliği iki bin on dört yılında sürpriz bir şekilde nikah masasına taşındı. Ünlü çift sadece yakın dostlarının katıldığı bir törenle hayatlarını birleştirdiler. Erhan Çelik ve Gülben Ergen'in balayı yerine hac ziyareti yapmaları da magazin basınında geniş yankı uyandırmıştı. Büyük bir aşkla başlayan bu evlilik ise sadece iki yıl sürdü. Ergen'in aşk hayatındaki hareketlilik ise hız kesmeden devam ediyordu. Şarkıcının adı iki bin on yedi yılında evli iş adamı Tolga Dules'le anılmaya başladı. İşin içine bir de Seren Serengil ve Yeşim Salkım karışınca olay bir hayli karmaşık hal aldı. Serengil bu konu hangi programda tartışılsa sunucuların işten çıkarıldığını, Ergen'in üst düzey insanlar tarafından korunduğunu iddia etti. Bu tartışmalar devam ederken Gülben Ergen iki bin on sekiz yılında Bostancı Gösteri Merkezi konseri öncesinde yapımcı Burak Törer'le aşk yaşadığını açıkladı. Bu açıklama sonrası Törer'in Gülben Ergen'in yakın arkadaşı Hande Fırat'ın eski sevgilisi olduğu ortaya çıktı.
Her röportajlarında birbirlerine aşk dolu, şiir gibi sözler söyleyen Burak Törer ve Gülben Ergen bir süre sonra sebebi bilinmeyen sürpriz bir şekilde birbirlerine teşekkür ederek yollarını ayırdılar. Bu olaylardan sonra Gülben Ergen bir süre köşesine çekilerek sessizliğini korudu. Ünlü şarkıcının adı en son besteci Emre Irmak'la anılmıştı. Hatta Irmak'ın güzel şarkıcıya çıktıkları Yunanistan tatilinde evlilik teklifi ettiği bile söyleniyordu. Ergen şimdilerde ise doğal ürünlerden oluşan kendi kozmetik markasını piyasaya sürdü ve ürünlerin tanıtımıyla sık sık gündeme gelmektedir. Kendini hep güçlü bir kadın olarak tanımlayan Gülben Ergen bir röportajına "Ben mücadelemde hep yalnızdım. Birçok kez en dipten ayağa kalkmaya çalıştım" sözlerini söyledi. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz sizin Gülben Ergen'le ilgili düşünceleriniz neler? En sevdiğiniz dizisi veya şarkısı hangisi? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.